Kıymetli izleyicilerimiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şeriflerini okumaya devam ediyoruz. Ama öncelikle Resulullah Aleyhisselam'ın daha önceki hadis-i şeriflerini okuduğumuzda bir şey zikretmiştik. Kimin kalbinde hardal tanesi kadar kibir olursa cennete giremez. Resulullah Aleyhisselam böyle buyurdu. Kibir olmaması lazım insanda. Bu hardal tanesini bir türlü gösterememiştik. Yasin, getirdin mi hardalımızı? Evet.
Eyvallah hocam.
Bir
Bugün almak nasip oldu.
böyle gelebilir misin? Gelebilir mi? Gelir misin Yasin, sana zahmet? Gel bakalım şöyle. Evet, bu bizim neyzenimiz Yasin.
Eyvallah.
Evet, bir kamera yakından alabiliyor mu? Yasin, ağzını kapatıp mühürleyip mi geldin yani?
Çıkartalım mı hocam şimdi?
Ne oldu?
Ya ne olur ne olmaz, başına bir iş gelmesin diye.
Hı? Evet. Şöyle yakın gösterebilir miyiz? Bakın. Hardal. Bakın, küçücük. Yani evet, hardal tanesi. Bir insanın kalbinde bu kadar bir kibir olsa bile cennete giremez diyor Resulullah Aleyhisselam. Çok korkutucu, ürkütücü bir şey değil mi?
Eyvallah.
İnsanın böyle yerinden oynatan bir şey. O zaman gelin cenneti istiyorsak bir karar verelim. Kalbimizde kin, nefret ne varsa söküp atalım. Hardal tanesi kadar, bu kadar. Yasin, teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Sözünde durdun.
Estağfurullah.
Niye bu kadar ısrar ettim biliyor musun? Az sonra hadis-i şerif okuduğumda anlayacaksın.
Eyvallah.
Buyurun. Teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyurmuş? Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Ayetül münafiki selâthun. Münafığın üç alameti vardır. İzâ haddese kezebe. Konuştuğunda yalan söyler. Yani her sözü yalandır. Ya da sözlerinin çoğu yalandır. Ve izâ vaade ahlefe. Vaat ettiğinde sözünü yerine getirmez. Ve izâ tümine khâne. Kendisine bir şey emanet edildiğinde hıyanet eder. Dolayısıyla Yasin, hardalı getirince sözünde durmuş oldun. Kaç gündür bu hadisleri okumak için bekliyorum burada. Hardal gelsin diye kötü duruma düşmeyelim. Söz verdik, yerine getirelim. Evet, münafığın alameti üçtür. Konuştuğunda yalan söyler, Söz verdiğinde yerine getirmez, emanete hıyanet eder. Allah emin ve muhafaza eylesin. La ilahe illallah, melikül hakkul mubin, Muhammedur Resulullah, sadikul vaadil emin, ya Allah.
La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa, Bedi'el cemali ve bahril vefa, Bedi'el cemali ve bahril vefa. Ve salli aleyhi kema yenbaği, ve salli aleyhi kema yenbaği. Es-Sadık Muhammed aleyhisselam, Es-Sadık Muhammed aleyhisselam.
Bu bölümde okuyacağımız hadisi şerifler riya, ikiyüzlülük, gösteriş, sahte davranışlar ve nifakla ilgili. İkinci hadisi şerifimiz Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Düzeltelim bunu. Abdullah İbni Amr'dan. Erbaun men kunne fihi kâne munafikan halisan. Şu dört şey kimde bulunursa halis münafıktır. Ve men kânet fihi halletun minhunne kânet fihi halletun min nifâkin hatta yeda'aha. Şu dördünden herhangi biri de o insanda bulunursa onları terk edinceye kadar münafıklıktan bir alamet taşır. İzâ haddese kezebe. Konuştuğunda yalan söyler. Yani sözlerinin çoğu yalan. Ve izâ âhede gadara. Çok önemli. Anlaştığı zaman anlaşmasını bozar. Ve izâ âhede gadara. Anlaşır, anlaşmasının şartlarını yerine getirmez. Ve izâ vaade ahlefe. Vaat ettiğinde sözünde durmaz. Ve izâ khâsame fecera. Düşmanlık ettiği zaman aşırı gider. Bir kavmi olan düşmanlığınız sizi adaletsizliğe sürüklemesin buyuruyor Allahu Teala. Yani birine düşmanlık ettiğinde de aşırı gitmek, bu da münafıklık alametidir. Allah emin ve muhafaza eylesin. Haydi değerli izleyicilerimiz, artık ezan vakti yaklaşıyor. Hep beraber aşkla, şevkle. La ilahe illallah, melikul hakkul mubin, Muhammedur Resulullah, sadikul vaadil emin, ya Allah.
La ilahe illallah, La ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa. Bedi'ül cemali ve bahril vefa, Bedi'ül cemali ve bahril vefa. Ve salli aleyhi kema yenbaği, ve salli aleyhi kema yenbaği. Es-Sadık Muhammed aleyhisselam, Es-Sadık Muhammed aleyhisselam.
Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah aleyhisselam şöyle buyurur. Meselul münafiki kemeseli şatil airati beynel ganameyni. Münafık iki sürü arasında dolaşan yabancı bir koyuna benzer. Ta'iru ila hâzihi merreten ve ila hâzihi merreten. Bir oraya gider, bir buraya gider. Müzebzebine beyne zâlik. Kalbi bir orada, bir burada. Omurgasızdır, ilkesizdir, değerleri yoktur. Menfaati neredeyse oraya gider. Allah böyle insanlardan, böyle kişiliksiz olmaktan bizleri emin ve muhafaza eylesin. Aşkla şevkle dedik ya, aşkla şevkle söyleyeceğiz. İzleyicilerimiz de bizi eşlik ediyorlar şimdi. Burayı da, ekranları da bir inletelim. Zikirle, coşkuyla. La ilahe illallah, melikul hakkul mubin, Muhammedur Resulullah, sadikul vaadil emin. Ya Allah!
La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa. Bedi'ül cemali ve bahril vefa, Bedi'ül cemali ve bahril vefa. Ve salli aleyhi kema yenbaği, ve salli aleyhi kema yenbaği. Es-Sadık Muhammed aleyhisselam, Ve Sadık Muhammed aleyhisselam.
Son bir hadisi şerif okuyalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnne şerrin nasi zül vecheyni. İnsanların en fenası iki yüzlü olanlardır. Ellezî ye'ti hâulâi bi vecihi ve hâulâi bi vecihi. Birine ayrı, diğerine de ayrı görünen iki yüzlü insanlardır. Bunlar insanların en şerlileridir. Kıyamette de Allahu Teala şöyle buyuruyor. İnnel münâfikîne fi'd-darkil esfeli minen nâr. Münafıklar, ikiyüzlüler cehennemin en alt tabakasındadır. Bir itikatta, inançta nifak vardır. Bir de amelde nifak. Yarın bunlardan bahsedeceğiz. Kıymetli izleyicilerimiz, sahurunuz, seheriniz bereketlerle dolsun. Rabbim tutacağımız oruçları kabul eylesin. Gelin şimdi şu ezana bir dakika var. Aşkla, şevkle bir kelime-i tevhid, kelime-i salavat okuyalım. La ilahe illallah, melikul hakkul mubin, Muhammedur Resulullah, sadikul vaadil emin, ya Allah.
La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa. Bedi'l cemali ve bahril vefa, bedi'l cemali ve bahril vefa. Ve salli aleyhi kema yenbaği, ve salli aleyhi kema yenbaği. Ve sadık Muhammed aleyhi.